Etrafınızdaki gök cisimlerine bir göz atın. Uydular, gezegenler, yıldızlar, sistemler ve galaksiler. İnsan kendini bu ölçekte düşününce minnacık hissediyor. Daha da şaşırtıcısı, tüm bu galaksiler ve sistemler evrenin yalnızca yüzde dördünü oluşturuyor. Size şimdi bahsedeceğim acayip konu ise bildiğiniz evrenin neredeyse altı katı. Karanlık enerjinin ardından evrendeki en büyük ikinci bileşen olan karanlık madde doğrudan görülemez. Ancak diğer maddeler üzerinden varlığı kanıtlanabilir. Şimdiye kadar bildiklerimiz de çok sınırlı. Samanyolu'nun içerdiği yıldızlar, gezegenler, uydular merkez bölgesine doğru artar. Bu merkeze kütle merkezi diyoruz. Galakside Güneş de dahil yaklaşık dört yüz milyar yıldız bu kütle merkez çevresinde döner. O halde Newton ve Einstein'ın kütle çekim formüllerini kullanarak şunu söyleyebiliriz. Samanyolu'nun merkezine yakın yıldızlar uzak olanlara kıyasla çok daha hızlı dönerler. Değil işte. Söyleyemiyoruz. Gözlemler gösteriyor ki Samanyolu'nun merkezindeki yıldızların dönüş hızı uzaktakilerden daha yavaş ve bu durum Newton ve Einstein'ın kütle çekim yasalarına aykırı. Ayrıca Samanyolu'nun kütlesini hesapladığımızda yıldızların dönüş hızlarında bir sorun ortaya çıkıveriyor. Öyle ki bu denli hızlı dönen yıldızların galaksimizden çıkıp uzaya savrulmaları işten bile değil. Zira Samanyolu'nun kocaman kütlesi dahi bu denli hızlı dönen yıldızları yörüngelerinde tutmaya yetmiyor. O halde elimizde iki seçenek var. Ya Einstein ve Newton'un kütle çekim kuralları yeni keşiflerle birlikte eskidi ya da Samanyolu'nun kütlesinde hesaba katılamayan bir madde var. İşte kara madde dediğimiz şey bu şekilde ortaya çıkıyor. Özet geçersek, sistemleri ve galaksileri bir arada tutan, bizi bir uzay gemisi gibi bilinmezliğe yol almamızı önleyen, henüz tüm bilgilerimizin çok sınırlı kaldığı şeye kara madde diyoruz. Bana şaşırtıcı gelen ise iki yüz bin yıllık insanlık geçmişimizde sadece son elli yıldır evrenin kütlesini tam olarak anlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra burnumuzun dibindeki çoğu şeyi çok kısa bir zaman öncesine kadar bilmememiz bana çok şaşırtıcı geliyor. Daha neleri keşfedeceğimiz sorusunun cevabını ise henüz kimse bilmiyor.